Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 11 Temmuz Cuma, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde dönüm noktası olabilecek bir güne uyandık. Nedir hadise? PKK'nın silah bırakma töreni, eylemi. Konvoylar yola çıktı. İki farklı alanda kalabalık olacak. Birincisinde PKK militanları gelip 20 ile 30 arasında bir grup silahlarını bırakacaklar, yakacaklar. Sadece iki tane yayıncı kuruluş, her iki tarafın kabul ettiği yayıncı kuruluş görüntüleri çekecek. Buraya sınırlı sayıda gözlemci alacaklarmış. Onların cep telefonları toplatıldı. Görüntüler sadece kontrollü bir şekilde verilecek. Diğer alanda da diğer misafirler ve gazeteciler ekranlardan töreni izleyecekler, eylemi izleyecekler. Evet, artık bütün gün bu hafta bunları konuşacağız. Yeni bir döneme mi girdik yoksa bir kandırmacanın içerisinde miyiz? Gerçekten silah bırakacak mı? Birçok şeyler konuşulacak ama öyle ya da böyle gerçekten önemli bir gün. Dün Erdoğan'la Bahçeli bu tören öncesi bir araya geldiler. Neden? Çünkü cumartesi günü Erdoğan'ın tarihi bir konuşma yapacağı AKP'ler tarafından kamuoyuna bildirilmişti. Bahçeli Erdoğan'ın çok büyük ihtimalle o Erdoğan'ın duyuracağı şeyler üzerinden geçtikleri tekrar bir konularda mutabık kaldıklarına yönelik bir ziyaret olduğu söyleniyor. Erdoğan cumartesi günü AKP'nin Kızılcahamam kampında tarihi bir konuşma yapacağı söylendi sabah saatlerinde. Kimileri şunu söylüyor. Evet, terör bitmiştir. Türkiye'de terörü bitirdik. İşte 40-41 yıllık savaş bitmiştir. Yeni bir döneme girdik. İşte yeni Türkiye yüzyılı, kardeşlik vesaire gibi mesajlar verecek. Şehitlere teşekkür edecek. Ama terörü bitiren hükümet o apoleti taktığını ısrarla vurgulayacağını tahmin ediyorum. Genel afla alakalı bazı kulisler var. Genel manada herkesin kapsayan bir genel af olmasa bile infaz düzenlemeleri, işte özellikle PKK'ların talep ettiği işte umut hakkı konusunda bir şeyler söyleyebilir. Hasta ve yaşlarla alakalı bazı düzenlemenin yapılabileceği, AİHM'in ısrarla serbest bırakılmasını istediği işte Demirtaş, Osman Kavala ve Can Atalay'la alakalı bazı gelişmelerin yaşanabileceği. Erdoğan böyle çok spesifik olarak söylemeyebilir ama yeni bir döneme girildiği, Türkiye'de terörün bittiği ve bunu başarıldığını anlatacak. Yeni yüzyılda işte kardeşliğimizi pekiştirelim şeklinde bir konuşma yapacağı tahmin ediliyor. Ayrıntılar geldikçe bunları da aktaracağız size. Muhalefet Adana'daydı. Muhalefet de kendi derdinde. ÖzgürÖzel dedi ki bu kadar kalabalığı en son Ferdi Tayfur toplamıştı Adana'da dedik. Coşkulu bir kalabalık vardı. Tabi Adanalılar kızgın. Belediye başkanları tutuklandı. Zeydan Karalar gibi Adanalıları da kızdırdı açıkçası hükümet. Yani hava sıcak diye <laughs> güneşe ateş eden adamların belediye başkanını tutukladı. Osman Gökçek ile ilgili söyledikleri çok konuşuluyor. Ona bozuk tohum dedi. Orada Melih Gökçek var. Oğlunu biliyorsunuz. Bozuk tohum gitmiş baklava kutusu yaparak ahlak dağıtıyor. Senin kursağından geçen her lokma haram, bozuk tohum diyerek söyledi. Bir de <laughs> tezahürat yaptırdı. Demişti ki ÖzgürÖzel, biliyorsun her yerde diplomasız Erdoğan diye bağırtacağım sözünü tuttu.
Diplomasız.
Bu oda da başka bir yer. Sayın Erdoğan, senin diplomayı sorgulamak için sen Ekrem Başkan'ın diplomayı internetten kaldırttın ya. Bu da davul getirmiş sana çalıyor. Nasıl yapıyorsun? Bir duyayım. Diplomasız.
Evet, diyeceksiniz ki ya muhalefet nerede, Türkiye'nin gündemi nerede diyebilirsiniz ama gerçekten CHP'nin de bir varoluş mücadelesi verdiğini kabul etmek lazım. Bugün bu silah bırakma eylemi vesaire hükümet, yandaş medya inanılmaz şeyler pompalayacaklar. Büyük bir başarı hikayesi olarak pompalayacaklar ki inşallah öyle olur. Tarihi bir dönüm noktası olur. Türkiye 40 yıllık bu şiddet sarmalına noktayı koymuş olur. En büyük temennimiz bu. Ama sadece PKK'nın silah bırakmasıyla Türkiye'ye de bahar gelmiyor. Görüyorsunuz CHP'nin de diğer toplum başka kesimlerinde başka sorunları var. Hemen sizlerden gelenlere geçelim. Cumartesi günü genel af ilan edilebilir mi? Eğer öyle olursa herkesin yararlanacağı bir kapsamda mı olur? Kulislere yansıyan bazı bilgilerde bu serbest kalacaklarla alakalı cezaevlerine yetkiler verileceği, işte o denetimli serbestlik gibi idare bakacak, topluma uyum sağlayabilir mi? Onların kontrolünden geçerek serbest kalmalarla alakalı kulislere bilgiler gelmişti ama net değil. Ben bir genel af ilan edileceğini zannetmiyorum. Hani Erdoğan bunu açıklamayabilir ama açıklarsa da sürpriz olur. Dileriz herkesin yararlanacağı bir genel af çıkar. Çünkü çoğu insan, mağdurlar siyasi olarak içeride. Siyasi olarak mağduriyetin çözümü yine siyasidir. O yüzden genel affı desteklemek lazım. Herkesi kapsayacak, hiçbir ayrım gözetmeden kapsayacak bir genel af Türkiye'nin ihtiyacı var. Ama cumartesi günü ben net olarak bunu açıklayacağına ihtimal vermiyorum. Sorumuza geçelim. Türkiye'yi silahla bölmek mümkün değildi bence. Şimdi başka bir planı devreye koyuyor egemen güçler. Bunun sonu yok. Hani bundan dolayı insanların en temel doğal demokratik haklarını, anadan doğmuş haklarını inkar edemezsiniz. O yüzden ya şimdi PKK vardı, bölünmek için kuruldu. Şimdi de başka türlü bizi bölmeye çalışıyor. Böldürme kendini kardeşim o zaman. Yani İsrail bölünmeni ister tabii ki, Yunanistan ister, başkaları ister. Bunun çözümü ne? Yani bırakmasınlar mı? Silah bırakmasın mı PKK? Ha, başka bir oyun devreye kondu falan diyorsan uyanık olacaksın. Ama insanların en temel insan haklarından mahrum bırakarak da beraber yaşayamazsın. O yüzden ortak bir kader, ortak ülke olması lazım. İnsanların işte dil önündeki engellerin kaldırılması lazım. Ya belediye başkanı seçiyor, hapse atıyorsun. Milletvekili seçiyor, hapse atıyorsun. Dilini konuşuyor, aşağılıyorsun. Bölge geri kalmış. O zaman derler ya biz o <laughs> zaman kendi yolumuza gidelim. O zaman onu dedirtmemek lazım. Bir de bu Erdoğan'a yarayacak bu hükümete gıcık ve muhalif olduğumuz için, zalim bir hükümet olduğu için buna yarama ihtimalinden dolayı endişe edenler var.
Tarihte kader denk anlar olabiliyor. Bazı şeyleri bazı idareler yapabilir ancak. Ancak bu kadar güçlü bir iktidar bazı kararlar alabilir. Ben Erdoğan'ın kesinlikle samimi olduğunu düşünmüyorum. Erdoğan'ın tek düşündüğü Cumhurbaşkanlığı seçimleri, hanedanlık, o etrafındaki yiyici kesimin bu devran dönsün, işte su akarken hala küpü dolduralım. Bundan hiçbir şüphe yok. Ama bunu yapabilmek için, işte tekrar seçilebilmek için bazı adımlar atması belki ülkenin hayrına olabilir. Ülkenin hayrına adımlar atıp da istediğini de alamayabilir. Erdoğan için ankettir, seçimdir hadise. Şimdi bugün bütün gün PKK'nın silah bırakmasını kullanacağız ama ikinci, üçüncü, dördüncü günler tekrar Türkiye kendi gündemlerine devam edecek. İşte anayasayı gündeme getirecekler. İnfaz yasası olacak ama bir yandan da CHP var. CHP'ye yönelik, belediye başkanlarına yönelik operasyon. Ekrem İmamoğlu içeride. CHP'nin genel Cumhurbaşkanı adayı içeride. CHP kayyum atanması söz konusu. ÖzgürÖzel tutuklanacak mı, tutuklanamayacak mı, bu konuşuluyor. Şimdi Öcalan'ın video mesajının yayınlandığı bir yerde sen Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafını nasıl yasaklayacaksın? Şimdi PKK'lar işte şeyler özgürlük diyerek içeride birçok masum nasıl tutacaksın? Bir çoğunluk diye bir şey de var. Onlar da bazı şeyleri görüyor. İnsanlar aptal değil. İşte Adana'daki kalabalığı gördünüz. O yüzden Türkiye'nin tek sorunu, tek demokratikleşme meselesi PKK'nın silah bırakması ya da o süreçle alakalı değil. Evet, çok önemli. Yıllardır konuşulan bir şey vardı. Türkiye Kürt sorununu çözmeden demokratikleşemez. Kesinlikle doğru. Ben de buna katılıyorum. Ama şu an geldiğimiz noktada sadece o meselenin çözümü de Türkiye'nin demokratikleşmesi anlamına gelmeyecek. O yüzden risklere bağlanan bir süreç. Denebilir ki ya işte özerkliğe giden yollar açılacak. Zamanla işte dış güçler çok sabırlıdır. Beklerler yavaş yavaş orada bir özerk bir oluşum olsun, aynı Kuzey Irak'taki gibi. Daha sonra Irak, Suriye, Türkiye, İran parçaları birleştirerek bir, bunlar hep konuşulan bilinen şeyler. Bunlarla ilgili önlem alacaksın. Beraber demek ki ortak yaşama, insanların yaşayabileceği bir ülke olacak ki bölünmeyesin diye düşünüyorum. Size de hiçbir şey uymuyor. Özgür Özel'le ilgili yaptığımız eleştirilerle alakalı bazı yorumlar var. Konuşuyor dün niye konuşmadı, konuşmuyor niye susun? Özellikle 17-25 Aralık'la alakalı Özgür Özel'e niye şimdi konuşuyorsun diyen yok. Yani bunlar başınıza gelmeseydi gündeme getirmeyecektiniz diyoruz. İkincisi Erdoğan'ı rahatsız edecek atalı şeyler yapması, icraatlar yapması lazım. Yani Erdoğan'ı rahatsız edecek şeyler işte 17-25 var, ailesinin mal varlıkları var, işte yiyici kısımların ortak olduğu şirketler var. Bunların çoğu biliniyor. Bunları gündeme getirebilir ve Erdoğan'ın dengesini bozabilir diye düşünüyoruz. Yoksa neden bunları konuşuyorsun diyen yok. Ama bazı şeyleri de icraata dökmesi lazım. Dediğimiz bu. Yoksa bir de iktidarla alakalı zaten düşüncemiz belli. Erdoğan'ın yönetimi nasıl bir yönetim oldu, nasıl bir otoriter yönetim oldu, Türkiye'de kurumların iflas ettiği, yavaş çekim bir devletin yıkılışını izliyoruz. O yüzden iktidarla alakalı zaten konuşulacaklar belli. Sabahtan akşama kadar hırsız Erdoğan, diplomasız Erdoğan deseniz bir şey değişmez. Zaten bunu değiştirmek adına ne yapılabilir? O yüzden muhalefet bu kadar gündemimizde ve şu anki ikili sistemde tek umut olarak görülen parti CHP.
O yüzden CHP çok daha fazla insanlar beklenti içerisinde fokuslanmış durumda. Meydanlarda heyecanlı konuşmalar yapmak bazen karşılığını vermemiş olabiliyor. Son durumda ya sen ne öneriyorsun, sen nasıl yapacaksın şeklinde de sorulara cevap verilmesi lazım. Yani Silivri'ye her hafta gidiyorsun. İşte 17-25 ile alakalı madem bu kadar meydanlardan çok büyük bir hırsızlık olduğunu söylüyorsan gündemde tut, git iki tane orada da yıllardır hapiste olan masum polisler var. Sırf görevlerini yaptıkları için. Ayakkabı kutuları diye meydanlarda bağırıyorsan o zaman onları ortaya çıkaran insanlarla da görüşsen Erdoğan'ın dengesini bozarsın. Kastettiğimiz bunlar. Elbette muhalefet de eleştirilecek ama muhalefete muhalefet etmek değil amacımız. TRT falan yayınlamaz. Ben de öyle düşünüyorum. Bununla alakalı benzer yorumlar da var. Neden yayınlamaz? Yayınlasa bile baştan sona yayınlamaz. Çünkü ilk Silivri'deki duruşmada Ekrem İmamoğlu'nun söyledikleri nasıl gündem oldu görüyorsunuz. Her yeri canlı yayınlayacaklar. Her sanık, özellikle İmamoğlu ve belediye başkanları siyasi bir savunma yapacak. O söylenenler de hoşlarına gitmeyecek. Asla kontrolsüz bir yayına izin vereceklerini ben ihtimal dahi vermiyorum. Olursa çok şaşırırım. Çok sürpriz olur ama ihtimal vermiyorum. Sizden ricam şu ölen veya öldürülen 12 askerin konusunu ele alır ve takip edersiniz. Çok sevinirim. Bu hafta boyunca neredeyse bu konuyu her gün değindik. Birçok kez de kapak yaptık. Dün de Milli Savunma Bakanlığı bir ihmal yok dedi. Öngörülemez, istisnai çok özel bir durum gerçekleşti dedi. Soruşturma devam ediyor dedi. Maske ve teçhizat eksikliğini inkar etti. Ama çok şaibeli bir durum. Sanki ilk defa mağaraya giriliyormuş gibi. Ya Zonguldak'tan madenci getirmişler. Gece 2'de kaldırmışlar adamları yataklarından, helikopterle Kuzey Irak'a götürmüşler. Bugün ilginç bir durum. Metan gazı dediler. Metan gazı dedi, şu an söylemi değiştirdiler. İşte karbon monoksit, içeride yangın çıkmış, mağara yıkılmış. O yüzden çok karanlık bir durum ama gerçekçi olmak gerekirse, hele hele bugün silah bırakma yeni bir döneme girdiğimizi düşünürsek bir daha bu konuya kimse dönmeyecek. İhmaller, bazı ayrıntılar ortaya çıktı. İşte önce bir grup içeriye giriyor, geri gelmiyorlar, irtibat kesiliyor, başka bir grup giriyor, onlar da irtibat kesiliyor. Daha sonra artık yetkililere AFAD'a haber veriyorlar, işte madenci hadisesi. Yani Türkiye burası maalesef ateş düştüğü yeri yakacak. Konuşulsa dahi ciddi bir işlem yapılmayacak. Belki ileride bazı iklim ve gündem değiştiğinde işte Kartalkaya hadisesi, 78 kişi öldü otelde değil mi? O gün bangır bangır ne yayınlar yapıldı. Şu an mahkeme devam ediyor. İlk gün ÖzgürÖzel gitti. Diğer günlerdeki devam eden duruşmalarla alakalı hiçbir kamuoyu ilgisi yok. Hiçbir yetkili yargılanmıyor. Bakanlık bilirkişi raporunda sorumlu bunlardır dediği insanları yargılama izni vermedi. Maalesef tabii gündemde tutmak lazım. Yeni bilgiler geldikçe yapmak lazım. Ama ben insanların, özellikle ailelerin çocukların nasıl öldüğüyle alakalı bir sonuca ulaşacaklarını zannetmiyorum ki Türkiye'de böyle çok ölümler, çok hazin ölümler çok gerçekleşti. Bu sadece son iki tanesi.
Gökhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bizimle Gökhan Bozkurt çizimlerini paylaşıyor. Silah bıraktık. Kendimizi gazla öldürüyoruz. Evet. Terörden arındırılmış boş bir mağaraya girip 12 şehit veren bir ordu. Böyle söyleyince kızıyorlar ya ordu. Kardeşim manzara bu. Manzara bu. Uzmanları yazıyor. Çok daha bir eğitimli bir ekibin gitmesi lazım. Ya da bir olay yaşandı. Çok daha işte jandarma özel harekat var, komando birlikleri vesaire var. Onların gönderilmesi lazım. Şimdi bir sonraki soruya bağlarsak bu bir tuzak olabilir miydi? İşte orada 3 yıl önce hayatını kaybeden Üsteğmen'in naaşı var. Gidin alın diye bir istihbarat uçurup daha sonra böyle bir tuzağa düşüp işte çözüm sürecine bir eylem, baltalamak için bir eylem olabilir mi? Olabilirdi ama her iki tarafta ne PKK tarafı ne hükümet tarafı buna prim vermedi. Öyle olsa bile bunun sürece zarar vermemesi sağlanmış oldu. Ama bu şunu gösteriyor: eğer bahsedildiği gibi, soruda bahsedildiği gibi teori doğruysa bundan sonra bunu baltalamak için böyle şiddet olayları yaşanabilir. Her grubun içerisinde marjinaller ya da memnuniyetsizler vardır. PKK'nın içerisinde de çıkabilir. Bir gün bir karakol baskını uyanabiliriz ya da TSK operasyonunda uyanabiliriz. O yüzden dikkatli olmak lazım diyerek bu günle alakalı gün içerisinde sizlere ayrıntıları aktaracağız. Allah bir mani vermezse pazartesi günü görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.